Osmaniye'de lise öğrencileri kalp krizi gibi durumlarda nabız ölçümü yaparak 112 Acil Çağrı Merkezine mesaj atan yazılım geliştirdi. Savrun Şehit Mustafa Çiğiloğlu Anadolu Lisesi öğrencileri Hatice Nisa Ceren ve Seher Tuana Topçu bir arkadaşlarının babasının kalp krizi nedeniyle ölmesinden etkilendi.
Dershanede bir arkadaşımızın babası kalp krizinden dolayı vefat etmişti. Bu kalp krizi araba esnasında oldu. Ve yanında kimse olmadığı için, hani kimse yetişemediği için de vefat etmişti. Biz de Hatice ile düşündük, hani bir tane bileklik tasarlasak ve kalp krizi anında bunu 112'ye mesaj atabilen bir bileklik olsa nasıl olur diye.
Bu tür vakalarda kullanılacak bileklik tasarlamaya karar veren öğrenciler biyoloji öğretmeni İlknur Çakar'dan projeleri için yardım aldı.
Aslında bileklik şeklinde piyasaya sürüldüğü zaman bileklik şeklinde olacak. Ama biz burada sağlıklı bir insan olduğumuz için size kalp krizi anında nasıl nabız artışı olduğunu gösteremeyeceğiz. Onun için burada ani bir basınç artışı yapıp kalp kriziymiş gibi göstereceğim ve arkadaşımın telefonuna kalp krizi geçiriyorum diye SMS gidecek. Geldi bakın. Dakikası dakikasına, saniyesi saniyesine geliyor.
Teknofest Karadeniz'e katılan Ceren ve Topçu'nun projesi sağlıkta yapay zeka kategorisinde 5. oldu.
Öğrencilerim ilk geldiğinde çok heyecanlandık. Tabii ki olur mu olmaz mı diye bir takım çelişkiler, işte çünkü projenin eksik yanları ya da neler bize sorulabilirdi. Önce bunlar üzerine durduk. O aşamada öğrencilerimiz bir takım araştırmalar yaptılar. İşte kardiyologlarla görüştüler. Üniversiteden daha önce bu konuyla ilgili araştırmaların çok geniş bir şekilde analizlerini yaptılar.
Dakikası dakikasına, saniyesi saniyesine geliyor.